Gerçek engel biziz. Engellilerin engeli biziz. Bunu bilmeli. Onlara yardım edip imkan vermeli. Kim bilir, belki ben, belki sen. Oluruz engelli. Ancak o zaman anlarız belki. Onlarla dalga geçmeyin.
Engellileri sevmeliyiz. Gücünüz yerindeyse, sağlıklıysa başınız. Bir engelli görürseniz sevgiyle yaklaşınız. İnan kimse istemez. Eksik olsun bir yeri. Sağlamsan yavrum şükret, değerlendir günleri. Engelli kardeşlerim.
Onlara engelli deriz ama asıl engelli biziz. Küçük görürüz onları, halbuki aynıyız onlarla. Onları küçük düşürmeye çalışırız ama dalga geçerken biz küçük düşeriz. Acırız onlara, almayız yanımıza, asıl acınacak durumda olan biziz. Onlara yapmamız gereken aramıza almak onları. Saygıyla yaklaşalım onlara, koruyalım onları.
Özelsiniz. Siz içinde nefret taşımayan, her zaman gülümseyen meleklersiniz. Herkes tarafından sevilen, farklılıkların size özel kıldığı rengarenk çiçeklersiniz. Siz gülümsedikçe güneş doğacak her.